Herkese merhaba arkadaşlar. Oo. Vallahi güzel bir iş yapmışız ha. Tam 64. Deydik. Şimdi ise 68. Gelmişiz. Daha önce 65. bölüm. Arkadaşlar, önceki bölümde arkadaşlar cadılar çıkış yapmıştık. Ve çıkıştan sonra ardından bir tane bal kabağı yapmıştım. Görüyorsunuz. Burada da ise geçtiğimizde iki afişe patlıyor. Vay canına. O patlayış süresi. Yani neydi ya? Böyle başlıyor. Barınak. Evet, barınak. Hayvan barınağı. Harikaydı. Evet abi, şimdi de harika. Vallahi çok sevdim. Şimdi en uzaklara gideceğiz. Bunun daha uzunluğu. Bir şey şöyle yapalım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar kuleleri yaparız 5 tanesini. Şimdi yer seçim yapacağız oraya. Buraya hemen gidelim. Teknolojine bakar mısınız? O kadar iyi ki. Heh, işte bak burası. Burası diye dedim de. Bize bir sürü tahta gerek. O yüzden şu 8 toprağı buraya yerleştirelim. Bence burası yeterli bence. Şunu kıralım, yanlış yaptık. Ay anam gitti. Lan nereye gitti? Aa, arkamdaymış, tamam. Gelişmiş şey o ya. Ben öyle görüyorum. Kim diyor biliyor musun? Teknocan. Turkcell'in robotu. Mimocanları biliyor musunuz? Aa bak burada bir tane şey var. Hay, Sesi Turkcell'in. Turkcell'in 5G'ine hazır mısınız? Minecraft'ta da gerçekten yerleştirebiliriz. İstediğimiz kadar güçlü. Demek ki aynı. Gerçekten aynısıymış. Vallahi aynı. Hani biz daha önce çok iyiydik. Uzun zaman önce buradaki yerde uzun zaman kalmıştı.
Kalmıştı ama oradaki ağaçlar yerleştirildi. Sonra da Wither bana dedi ki, oğlum şu ağaçları dikiyorum, sakın kırma demişti. Yani çok uzun zaman önce. Şimdi Wither ta şeydeydi, tam şu tarafta. Ya, evet, o bak şurası. Buraya gitti. Biz oraya gideceğiz. Biliyorsunuz işte. Yani Wither'a gitme zamanı. Wither'la hiç görmedik. Şimdi ise iki yere. Buraya yapacağız. Bak bu taraftan aynısını yazacağız. Gelişmiş. Gelişmişi bir şey demiyorum ama güçlü. Bence de harika. Geldiğimize inanabiliyor musun? Aa, diğerleri diyor ki hadi ya şu şeyleri. Tamam doluyor. He evet doğru doluyor. İkinci yer yapmam gerekiyor. Uzaklaşma şimdi, bak buraya gideceğiz. Bir de yer arama yapacağız buraya. Burası. Her uzunluk 4 tane olacak ha. Şu yolla bir yapıp ağaçlar şu bu ise başarılara kazanın. Pek de bu denizimiz değil mi? Hayır, o Minecraft projesi. Şunlarla bir konuşturma yapalım mı? İsterseniz yapalım. Bakalım keçi ne yapıyor? Merhaba Alex. Aa sen geldin mi? Merhaba. Gel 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 gel. Aa, hava fişe patlıyor. O, tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Vallahi iyiydi. Ya şu kıyafetlerime baksana, daha önce kıyafetlerim vardı ya. Şimdi arkadaşlar biz bunları yaparken Wither ortalıklarda kayboldu. Neden kayboldu ben anlamadım. Niye kayboldu? Kaybolmayacaktı ama daha önce Wither böyle gelmişti de bize anlatıyordu ya. İlk geldiğimizde yani 0. bölümdeydi. Biliyorsunuz hani pilot bölümde. Pilot bölümde rüyaydı. Buldum. Pilot bölümüne çekmek ister misiniz? İsterseniz size çekeceğim. Neler yaşanmış neler yaşanmamış. Yani bu sıfır bölüm. Mesela. Her neyse. Bunları yaparken şimdi 4 tane uzunluk olacak burası. Gevezeliği bırak şimdi, bunları yapalım da daha sonra videolara devam ederiz. Vay canına.
O kadar şey yapsaydık. Sonra halka videosu çıkacak. Yüzüm ana tüh yanlış yaptım. Yanlışlıkla yaptım. İnanmıyorum ama çok iyiydi. Daha önce buraya ilk geldiğimde buralar boştu. Boştu ama buraya gelmişti Wither. Buraya hep dağınık edilmişti. Son zamanlarda önce. Şimdi ise ortalıktan kayboldu. Ta bak şu tarafa gitti. O taraftan doğuya gideceğiz. Oradan batıya kadar. Diyorsunuz ki orada bedrock kapatılmış bir sandık var. Orayı yani vardı, onun da blokları kırıyor. O gerçekten blokları hep kırardı. Gerçekten. Ama şimdi ilk geldiğimizde vallahi iyiydi. Bir daha yerleştirirsem çok iyi olur. 1 2 3 4 5 1 böyle 1 2 3. Aa, bitti. Yapıp hemen buldum. Kameralara gördüm. Ben kameralara gördüm. Ha. Ne yaptı biliyor musun? Ben ağaç kırdım. İlk ağaç kırdığım yerde sonra bir köye gitmiştim orada. Orada bir Wither vardı. Nerede Wither anlamadım ki. Gitmişti Wither. Vallahi ilk zamanlar önce her zaman iyiydi. Ama sonradan kayboldu. Lan o zaman niye kayboluyor? Ha, sonunda bitti ama gelecek son bir şey kaldı. Bu taraftan geçtik ama nasıl olacak ona bilmiyorum. Buraya da bir şey yaparız. Ya şuraya bir piknik kulesi, piknik adası inşa edelim. Piknik adası inşa etmek çok güzel. Oradaki zombi pigmanları hemen götürecekmişiz. Her neyse, burası bizim geçidimiz olacak. Sonra bu ağacı kıracağım. Şu ağacı bir kıralım. Dönem boyunca hep bu var zaten. Bunu kırdığımda bir şey olmaz zaten. İlk açtığımda da video beni görmüş. Nereden? Sonra beni beklemiş. Daha hala gelmedi diye. Sonra yolda çoktan kaybolmuş. Ya mesela gittiğimiz orasıydı. Ben odunları kırdım. Varsa işte.
Şu çitleri bir yapıp gelelim. Birkaç bana güzel şeyler. Geldim. 2 tane fener yaptım. Aferin. Çok iyi bir iş. Buraya 4 tane daha. Aa bak koyuldu. Aa koyuldu baksana. Olmadı. Oldu tamam. Oo bak bu daha güzel. Bence bu yer daha güzel oldu. Artık orman çiftlerimizi burada yaşayabiliriz bence. Şunu buradaki çitlere koymakta. Tamam şimdi buraları yerleştirelim. Heh, burası. Evet, çok zekiyim gerçekten. Aa bitti. 2 tane çit. Gerçekten çok zekiyim gerçekten. Yuh. Niye zekiyim ben anlamadım. Yani çok sıkıldığımdan inanamıyorum. Diyelim ki bunları yapmışım. Gıcır gıcır. Evet ya oğlum. Sakın. Tamam. Biraz kalsın girilecekti. Sonuna mı yaklaştık? Vallahi sonuna yaklaştık. Tamam o zaman şimdi hızlıca bunları yapalım şöyle. Sonra bunlar bize göremeyecek. Ha. Görememesi için he, bir daha çitimiz var zaten baş. 64 artı 64 kaç eder biliyor musunuz? Bak böyle böyle işte.
Hadi ya, of. Neyse 69. bölümde bu işler sonunda çözülür. Bitti. Vallahi bitti. Çok uzun sürdü. Her neyse. İşler çok kolaylaştı. Bu tarafa doğru gelmişiz. Elindeki yerine. Dürbünümüz var ama ben hiç kullanmadım. Tam 30'lara kadar. Yani bilmiyorum, 4. sezon yok. Ha, buldum, 4. sezonda evet. Hiç kullanmadım. Şimdi o pilot bölümünü ne zaman izleyeceğiz? Bence arkadaşlar pilot bölümü hemen yayınlanır. Yayınlar evet, doğru. Bak burası bizim ilk kule. Neyse. Lan arkadaşlar yine güzel bir yer. İkinci kalesini seçtim. Yol seçimini seçtim. Bir dahaki ise o yere daha fazlasını yaparız. Geldi kaydı. İçine de bir ışıklar da koydum. Aferin oğlum. Şu bir ağacın yanına gidelim. Yarası neden gitmiş? Şimdi anladım. Bir sana ne oldu böyle?
Abi böyle bir şeyler oluyor.
Ne oldu?
Wither geldi, benim yarısını aldı.
Wither mı? Ah o Wither ah. Sen 82. bölümde yani 9. sezon 2. bölümde öldüreceğim. Sen sakin ol. Bence sen 9'da böyle kal. Gel öldürdüğümde blokların seni yerleştirecek. Yine karakter Ziggy. Vallahi çok güzel. Ziggy adlı bir şey gördünüz mü? Hayır, o Brawl Stars'ın ismi. Ha, Brawl Stars'ın ismi mi? Evet. Sen ilk defa Brawl Stars oynadın mı? Ben çok güzel oynamışımdır. Sen zaten gözleri açık senin. Bak. Baksana senin olmuş. Eğer ben onu öldürdüm de güçlüden dönmüş olacak. Dönmezse ama herhalde deve bir şey soracağım. Devenin ismi ne olsun arkadaşlar? Seni gebertelim diyorum. Annem anne. Annem mi? He doğru. Bence sıkın onlar. Video kapat. Tamam, video kapatıyorum.